Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda ONI 2 tasarımı hakkında konuşacağız. Fakat bu tasarım hakkında konuşmadan önce, tanıtım videosunu izlemeden önce söylemek istediğim bazı şeyler var. İlk olarak dünkü videomuzda 3 arkadaşa 1450 valorant puanı hediye ettiğimizi duyurmuştuk. Beklediğimiz tek şartlar kanala abone olmak ve videoyu beğenmek. Ekstra şartları da yerine getirerek Gleam üzerinden veriyoruz. Ekstra puan kazanabilirsiniz. Hem açıklama kısmında hem de sabitlediğim yorumda gerekli link bulunuyor. Bununla birlikte de son zamanlarda son videoların altına Telegram'dan gel işte hediye kazandın, çekiliş kazandın vesaire tarzında mesaj yazanlar oluyor. Bu kişi ben değilim. Bunun duyurusunu Twitter'dan yapmıştım, Discord'dan yapmıştım. Dikkat edin diye, dolandırıcılara dikkat edin diye. Ayrıca bir videonun altına da bırakmıştım. Bu video içerisinde de bahsetmiş olayım. Size dağıttığım şeyler topluluk tarafında da paylaştığım gibi video içerisinde duyuruluyor. Sonuçlar video içerisinde açıklanıyor. Dolayısıyla bu tarz işte Telegram'dan bana adresinizi verin, şunu verin vesaire tarzı şeyler yazmam. Dolandırılmamaya dikkat edin. Bunu da belirtmiş olayım. Konumuza geçiş yapalım. Evet, bundan bir süre önce İon 2 tasarımları hakkında konuşmuştuk. İon 2 için bir tanıtım videosu izletmiştim sizlere ve bu tanıtım videosunda Vegod adlı bir arkadaşımız tasarlamıştı, yapmıştı. Bu video içerisinde yine bu arkadaşın tasarımlarını inceleyeceğiz. İon 2 çalışması çok fazla tutunca hatta tanıtım videosu sadece YouTube'da 200 binden fazla izlenmişti. Twitter'da daha fazla izlenmelere ulaşmıştı. ONI 2 içinde bir Vandal ve bir Katana tasarlamış. Birazdan tanıtım videosunu da size izleteceğim. Tanıtım videosu da bir günde yaklaşık 200 bin izlenmiş. Bu da mükemmel bir sayı. Arkadaşımız İon 2 tasarımını yaptıktan çok kısa bir süre sonra İon 2 koleksiyonu oyuna gelmişti. Aynı zamanda daha öncesinde ben size İon Karambit tasarımını da göstermiştim. Yine gelen setin içerisinde karambit bulunuyor olması da güzel bir tesadüftü. Belki bu video içerisinde konuştuğumuz, tartıştığımız şeyler ilerleyen zamanlarda oyun içerisinde bulunabilir. Bu şekilde kırmızı siyahlı renk seçeneğinin dışında bir adet katanamız bulunuyor demiştim. Katana bu şekilde zaten Oni katana konsepti uzun zamandır olan bir konsept. Pembe renk seçeneği de yapmış. Pembe renk seçeneği de benim çok hoşuma gitti. Fakat ONI 2 gelirse renk seçeneklerinin çok da farklı olacağını düşünmüyorum ama topluluk tarafında pembe renk seçeneği isteyen, pembe renk seçeneğiyle eski koleksiyonlarda skin isteyen çok fazla insan bulunuyor. Özellikle Twitter'dan takip ediyorsanız. Bu pembe katana ve pembe Oni Vandal tasarımı da bu şekilde. Genel olarak görüntüler hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi belirtebilirsiniz. Şimdi tanıtım videosuna geçelim. Vegod İon 2 için de bir video yapmıştı. Orada da Chamber bulunuyordu zaten hatırlarsanız beyaz elbise, beyaz kıyafetleriyle. Aynı seslendirme sanatçısıyla çalışmış. Dramatikti yanlış hatırlamıyorsam seslendirme sanatçısının ismi. Tanıtım videosunu izleyelim.
There are secrets in this world that cannot be explained.
Yoru sesi çok hoşuma gitmedi ama kırmızı Yoru pek de fena durmuyor.
Monsters that rule amongst humanity.
Variants that are unimaginable and untouched by time.
Video içerisinde acayip iyi duruyor bu arada.
A call to be a god.
Pembe renk seçeneğini çok iyi yapmış ya.
Oni,
Oyunun
which weapon will you wield?
kesinlikle bu arkadaşı değerlendirmesi gerekiyor bir şekilde. Tanıtım videosu olabilir, skin tasarımları konusunda olabilir.
That can amongst that are unimaginable and
Yani ION 2'de geldikten sonra zaten 12'yi görmek o kadar da sürpriz olmaz. Yakın zaman içerisinde olur mu? Tabii ki bunu bilmiyoruz. Fakat 12'yi de yüksek ihtimalle ilerleyen zamanlarda oyun içerisinde göreceğiz. Umarım ki katanalı gelir. Çünkü RGX'ten sonra herhangi bir katana skin'i de görmedik. Açıkçası hani pençe tarzı bıçaklar olsun, işte karambit tarzı bıçaklar olsun, yine bir noktada kelebek vesaire, sürekli kendini tekrar eden bıçaklar gördük. Biraz da diğer tarz bıçaklara yüklenirlerse ben daha iyi olur diye düşünüyorum. Genel olarak durum bu şekilde. Yabancı YouTuber'lar vesaire de paylaşmıştı. Ben arkadaş videoyu paylaştıktan sonra hemen ertesi gün sabahında Twitter'dan da paylaşmıştım. Durum bu şekilde. Hani siz Oni'de açıkçası farklı renk seçeneği görmek ister misiniz? Bunu da belirtebilirsiniz. Burada hani renkler oynuyor vesaire. Genel olarak kırmızı siyah çok iyi olmuş bence. Çok yakışmış. Burada da yine tam tersi şekilde biraz daha beyaz gri siyah tarzı bir tasarım var. Açıkçası gerçekten güzel duruyor ya. Bilmiyorum. Oni Vandal bence çok iyi olur. Yani çok iyi gider diye düşünüyorum Oni'ye. Katana vesaire. Gerçekten mükemmel. Neler düşünüyorsunuz? Bu arada Fade'in tanıtım videosunun sonunu almışlar temaya uygun diye. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.